Yazar, kitabı var ve bir kitap daha hazırlıyor. Biraz onun e, sohbetini de yapacağız. Oyuncu ve aynı zamanda tiyatrocu. Oyuncu derken Ramo dizisinde yaklaşık on bölüm oynamış. Şimdi birazdan onları soracağım ama aslına bakarsan herkesin bir hikayesi var. Bu hikayenin içinde işte inişli çıkışlı anılar var. İnişli çıkışlı derken bazen bu mesleki olabiliyor, bazen de duygusal olabiliyor. Yani özetle şu: Aytekin babasını Covid on dokuzdan kaybetmiş bir genç, bir delikanlı. Şimdi bakın, her gün Covid on dokuzla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı bir istatistik var. Türkiye'deki Covid on dokuz ya da korona tablosu diyoruz biz ona. Bu bazen insanın gerçekten içini yakıyor. Çünkü biz artık kanıksadık ölüm sayılarını. yüz elliler, iki yüzleri gördük, üç yüzleri gördük. Sonra da şimdi mesela yüzlerin altına indi. Ama sonuçta oradaki her insanın evinde bir yangın var. Bize basit gibi geliyor olabilir, kanıksamış olabiliriz. Oradaki hayatını kaybetmiş, Covid'den dolayı hayatını kaybetmiş her insanın evinde bir yangın var. Bakın buna çok altını çizerek dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü siz yakınınızı kaybettiğiniz zaman sizdeki bunun, bunun ruhsal etkileri ya da duygusal etkileri o kadar değişik oluyor ki. Allah kimsenin başına vermesin. Aytekin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başınız sağ olsun diye cümleye başlıyorum.
Sağ olasınız.
Babanızı Covid'den kaybettiniz.
Evet, maalesef.
O süreci bir anlatsanıza bize.
O süreç benim için eee, zorlu bir süreç oldu. Ancak şükürler olsun ki tek başıma o süreci kaldırabildim. O güce sahiptim. Eee, o süreç içerisinde ilk öğrendiğimiz, pozitif olduğunu öğrendiğimiz gün yirmi bir Mart'tı. O gün akşam saatlerinde ailece annem, ben, abim.
Yasakların başladığı, Türkiye'de yasakların çünkü on bir Mart'ta başlamıştı biliyorsunuz.
Evet.
yirmi bir Mart demek yasakların üzerine on gün sonra siz bu gerçeği öğrendiniz.
Aynen öyle.
Sonra o süreçte babanız makinistti değil mi? Doğru mu?
Evet.
Ve aynı zamanda koa, koa hastasıydı.
De on beş yıl öncesinde astım ve koadan dolayı sigarayı bırakan bir kişiydi.
Yani kronik bir rahatsızlığı vardı. İşte zaten Covid on dokuzun da en çok etkilediği insanlar o.
Evet.
Babanız kaç yaşındaydı?
altmış dört yaşında.
altmış dört yaşındaydı. İşte altmış beş yaş üstü insanlardaki hele de kronik rahatsızlığı varsa çok sıkıntılı bir süreç başlıyor.
Evet.
Peki bu sırada e, abiniz ve anneniz de pozitif miydi?
Annem pozitif, anne, abim ise negatif olduğu halde hastanede karantina altına alındılar. Ben iki hastane arasında, e, mücadele etmeye başladım işte.
Siz o sırada e, okuyor muydunuz, bir yerde miydiniz, ne yapıyordunuz?
Karabük ilindeydim. E, babamın has-, e, hastaneye kaldırıldığı gün, öğrendiğim gün ben Karabük ilindeydim. Yani on altı Mart'ta.
E, on altı Mart'ta sabah ilk otobüste geldim İstanbul'a. Ben geldiğim, geldiğim gün içerisinde de zaten şehirler arası ulaşım yasağı koyuldu. E, ondan sonrasında işte babamla ilgili mücadelem başladı.
Sonra da bir kitabınız var.
Evet.
BİRİCİK Babam ve Korona Günlüğü.
Evet.
Bu tamamen sizin o dönemde yaşadığınız duyguları mı anlatıyor? Onları mı yansıtıyor?
E, bu kitap benim o süreci yaşadığım süreci anlatıyor. E, anlatmaya başardım. Hani e, şöyle, televizyonlarda bu yaşanılan acı olayların hiçbiri yansıtılmadı. Hepsi iyi yönlerden bahsedildi. İşte iyileşen birisinin hastaneden alkışlayarak çıkması ve benzeri görüntüler yansıtıldı.
Ama o işte toplumsal moral için belki gerekliydi. Çünkü eğer biz çok böyle kaotik bir yaklaşımla insanlara bunu anlatsaydık daha sıkıntılar olmaz mıydı psikolojik anlamda? Çünkü zaten korku ve kaygı var biliyorsunuz toplumda bu hastalığa karşı.
E, korku ve kaygı vardı, evet, doğrudur. Ancak e, bu acılar paylaşılsaydı bu acıyı yaşayanların duygusu biraz da azaltılabilirdi.
Şimdi bakın ben zaten konuşmamın başında şunu söyledim. Dedim ki işte o evlere, evlerde yangın var dedim. Çünkü gerçekten evinden bir vefat çıkmış bir insanın duygusuyla bizim ya da benim şu andaki duygum bir olamaz. Çünkü yakınınızı kaybediyorsunuz. Eşinizi, dostunuzu kaybettiğiniz zaman bile üzülüyorsunuz ama annenizi, babanızı, çocuğunuzu kaybettiğiniz zaman işin şekli daha değişik oluyor. Duygusu daha değişiklik oluyor. Peki şimdi şeyi soracağım. Siz aynı zamanda spor eğitmenisiniz.
Aynen, evet.
E, spor okulunu okudunuz. Bitti mi okul yoksa devam ediyor mu?
Okulum bitti. E, Karabük Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenliği bölümü mezunuyum. E,
Sporla daha önce ilgilenmiş miydiniz?
evet, ilgileniyordum. Futbol hakemliği de yapıyordum. E, on yedi yaşındayken futbol hakemliğine başlamıştım. Sonrasında iki bin on dokuz yılında da sakatlığımdan dolayı bıraktım.
E, basket oynadınız mı?
Basketbolda oynadım. on yedi yaşındayken basketbolu bıraktım. on sekiz yaşında da basketbol antrenörlüğü yapıyordum. Hem futbol hakemliği yapıyordum hem de basketbol antrenörlüğü yapıyordum.
Bıraktınız mı tamamen o antrenörlükleri falan?
Ee, şu anda pandemi sürecinden dolayı antrenörlük yapamıyorum. Ancak pandemi sonrasında teklif gelirse devam etmeyi düşünüyorum.
Devam edeceksiniz. Peki. Şimdi e, bas, basketbol kariyerinizde herhangi bir başarı var mı? Yani e, nasıl değerlendiriyorsunuz o dönemi?
Ee, başarım var. Ee, Karabük ilinde hem üniversitede eğitimimi tamamlarken hem de antrenörlük yapıyordum. Gerek basketbol altyapı takımlarında takım çalıştırdım. Gerekse e, eski Karabük Spor Kulübü'nün tekerlekli sandalye basketbol takımı vardı. E, onlar şimdi yeni bir oluşum yapmışlardı benim geldiğim dönemde. Onlarla birlikte çalışma fırsatı yakaladım. Tecrübeli oyuncularla. Tekerlekli sandalye basketbol takımı çalıştırdım. E, o, o takımda da ikinci lige çıkma başarısı yakaladık. Şimdi e, pandemi sürecinden dolayı tekerlekli sandalye basket takımı ligleri durdurulmuş durumda.
O şey mi? Paralimpik basketbol takımı mı? O, o mudur isim, tam ismi?
Yok, tekerlekli sandalye basketbol takımı tam ismi.
Tamam, peki.
Diğeri voleybol.
Doğru, peki. Şimdi e, şeyi sormak istiyorum. Futbol hakemliği nasıl bir şey? Bağırırlar biliyorsunuz şeyde, sahada. Yani adamlara yazık günah.
Futbol hakemliği,
Yani şimdi şimdi adam karar verse öbür taraf bağırıyor. Karar vermese bu taraf bağırıyor. Kimseye yaranamıyor biliyorsunuz değil mi?
evet.
Ne, ne hissediyordunuz o sahada?
Futbol hakemliği e, hayatımda boyunca bana kişisel gelişim açısından çok güzel tecrübeler kattı. Şöyle e, insanları daha iyi anlamamı çalıştı. Hani bir de e, yönetimsel açısından liderliğimi geliştirdi. E, yirmi iki kişinin arasında ver, karar veriyorsun. Artı tribünler var. Karar veriyorsun.
Orada da yüzlerce kişi var.
<laughs> Aynen. E, karar veriyorsun ve her kararında bir itiraz var.
Her türlü bağırıyorlar.
Biri işte alkışlıyor, biri küfür ediyor. Ama hayatım boyunca en güzel edindiğim tecrübe futbol hakemliği bir virüs gibidir. E, çok sevdiğinde o küfürler, e, bağırış çağrışlar, kavgalar zevk alıyorsun.
İltifat gibi geliyor.
Ancak o sevgi bitince onları kaldıramaz bir şekilde sonrasında tribüne e, kavga etmeye başlayabiliyorsunuz.
Peki hiç saldırıya uğradınız mı? Hakemliğinizde.
Saldırıya uğradım. Bir keresinde darp olayımız oldu. Darp yedik ama ufaktı. Onun dışında saldırı olayı olmadı. Daha çok yabancı maddelerin atıldığı maçlarım oldu. Sağımda solumda torpiller, torpil atıyorlar.
Ne atıyorlardı mesela? Torpil atıyorlardı.
Sağımda solumda ama e, futbol hakemleri öyle bir sevgiyle dolu olduğumuz için onlar bize şey gibi geliyor, eğlence gibi geliyor.
Vızıltı gibi geliyor diyorsun.
Aynen ama belli bir süre sonra onlar olmadan da maç zevki zevkini alamıyorduk, çıkmıyordu.
Çıkmıyor mu diyorsun? Rutin oluyordu maç galiba.
Aynen, güzel bir atmosfer oluyordu.
Peki şey yaptınız mı? Askerlik yaptınız mı?
Askerliğimi yaptım.
Yaptınız. Orada orada yemediğiniz kadar, askerlikte yemediğiniz kadar burada to- maçta torpil yediniz değil mi?
Aynen.
Böyle sesler hiç artık siz so- soğukkanlısınızdır, irkilmiyorsunuzdur değil mi?
Aynen. Aynen.
Peki e, şimdi gelelim oyunculuğa.
Oyunculukta neler yapıyorsunuz? Hangi dizilerde oynadınız?
E, Kurtlar Vadisi Pusu dizisini oynamıştım yıllar öncesinde. E, ondan sonrasında Ramo, en yakın zamanda Ramo dizisini oynadım. Orada da e, Cihangir karakterinin korumalığını yapan bir rolüm vardı. Onun dışında yakın bir zamanda da güzel bir proje içerisinde olacağım.
Peki şimdi bir kitap daha hazırlıyorum dediniz.
Reklamlarda da oynuyorum.
Bu kitap biraz şey mi?
Evet.
Yeraltı dünyasını mı anlatıyor?
E, ben hayatın gerçeklerini i- i- görmeyi seven birisiyim. Bu yüzden de e, hani yazarlık alanında kendimi geliştirmeye başladığım günden beri birçok edebiyat türleri okumaya başladım.
Evet.
Bu edebiyat türlerinde en çok da e, Rus edebiyatı ve yeraltı edebiyatını sevmeye başladım. Çünkü e,
Yeraltının edebiyatı mı var?
yeraltı edebiyatı var, evet.
Mesela örnekleyin.
E, yeraltı notlar, e, Emrah Serbest'in edebiyat, edebi, edebiyat türleri, şey toplumdan dışlanmış insanların hayat hikayelerinden bahsediliyor.
Hı, anladım.
E, ben de şimdi
Yani siz yeraltı edebiyatı olarak anlatıyor, anlıyorsunuz.
evet.
Evet, o başka bir şey yani ama sonuçta onu anlattığı için yeraltı <laughs> edebiyatı diyorsunuz.
Aynen.
Anladım.
E, şey e, orada da bir karakter oluşturdum. Bu karakter uyuşturucu bağımlısı bir karakter. Onun hayat mücadelesini ve hayatında başarıya yakalıyor.
Peki mesela bunun belki de dizi olması için bir e, böyle bir düşünceniz de olabilir değil mi? De senaryo haline getirilmesi.
Olabilir. Ee, hani kitap tutulursa, ilgi görünürse olabilir.
Hmm. Roman yazıyorsunuz yani sonuçta.
Evet.
Peki e, bu mesela BİRİCİK Babam Korona Günlüğü demişsiniz. Burada ne anlattınız? Babanızla ilgili hangi süreçleri anlattınız?
Ee, ba- yaşadığım psikolojiyi şöyle e, babamın iyi iyi olması için be- beklediğim haberler doğrultusunda bekliyordum. Ee, ancak babamın vefatını öğrendim ve e, o anda tek başımaydım. O anda hani şunu düşündüm. Benim o anda yaşadığım süreci kimsenin kaldıramayacağını fark ettim. Ee, ve ben bunu tek başıma başardım. Sonrasında e, yaşadığım psikolojiyi bir üzerinden atmam gereksinimi vardı. Denedim ve başardım. Benim yaşadığım süreci anlatıyor. Babama olan sevgimden bahsettim. Babamın e, hani annemle olan evlilik hayatlarından bahsettim. Kitabın içerisinde.
Peki şey soracağım. Babanız tabii ki evlatları ayırmazdı. Çok mu severdi sizi rahmetli sağlığında?
Beni de severdi, abimi de severdi. Ee, biliyorsunuz her ailede küçük evlat daha çok sevilirdi. Ben en küçük evlat ben olduğum için de aynen öyle.
Siz küçük evlat olduğunuz için daha torpilliydiniz galiba. Evet.
Vallahi Allah e, mekanını cennet eylesin. Çünkü hem baba için hem evlat için bu kayıplar gerçekten çok zor. Taşımak da zor, kabullenmek de zor ama hayat devam ediyor işte. Yani siz de, siz de hayatınıza devam ediyorsunuz.
Evet.
Kim bilir önünüzde ne badireler var, atlatacaksınız. Çünkü hayat zaten badire, kendisi bir badire yani.
Aynen öyle.
Sınav, sınav merkezi diyorum ben ona. Peki, e, siz işte yeraltı edebiyat diyorsunuz. Tamam, bu konuda araştırmalarınız var. Rus klasiklerini araştırdınız, doğru mu?
Evet.
E, ve e, edebi donanımımızı da yükseltmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Gelecekten beklentiniz, hedefiniz de. Yani oyunculukta mı karar kılacaksınız? İşte fırsatlar açıldı, gel dediler şu basketbol takımının başına, buraya mı geçti diye. Yoksa beden eğitimi öğretmeni olarak mı devam edeceksiniz? Ne yapacaksınız? Hayatla ilgili beklentiniz nedir?
Hmm, Hayatla ilgili beklentim şu, eee, hani ben sanat, kültür ve spor alanlarının hepsini çok sevdiğim için hepsinden de ayrı bir zevk alıyorum. Eee, hayatımda beklentim şu, kendimi dünya çapında iyi bir kariyere getirip, eee, şu anda da e, çalışmaların içerisinde bulunduğum bir tane dernek var. E, o dernek vasıtasıyla ihtiyacı, ihtiyacı olan ailelere yardım ediyoruz. Küçükçekmece ilçesinde çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı.
E, bu çalışma doğrultusunda hani insanlara bir faydamız oluyor. Benim ise dünya çapında iyi bir kariyere kendimi getirip e, yardıma muhtaç olan ailelere sürekli yardım sağlamak. E, sonrasında annemle babamla ilgili bazı düşüncelerim var. Onu daha kimse bilmiyor, sır gibi saklıyorum onu.
Gerçekleştireceksiniz onu.
Aynen öyle. Hani çok iyi bir maddi anlamda kariyere geldiğimde onu gerçekleştirmeyi düşünüyorum.
Gerçek. Peki, çok teşekkür ederim Aytekin Bey.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olasınız.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.